Eşim diyor ki hiç romantik değilsin, beni böyle güzel yerlere götürmüyorsun, keyfini çıkarmıyorsun, beni kadın gibi hissettirmiyorsun, ilgilenmiyorsun, güzel sözler söylemiyorsun, ince davranmıyorsun. Yani bana yapmacık geliyor o tür şeyler. Alışık değilim. Nasıl yapılır onu da bilmiyorum. Mesela ilgilen deyince ilgilenmek ne demek bilmiyorum. Hani bence şükretmeli var olduğu haliyle. Niye böyle bu kadar zorluyor ki? Mesela benim annem bir kere bile lafını etmemiştir ki babam romantik biri değildi. Ama bir dakika, şimdi bunu böyle söyleyince de enteresan geldi. Çünkü anne babamın evliliği ideal bir evlilik miydi? Hayır. Peki babam eşimin dediği tarzda biri olsaydı aynı zamanda, var olan sorumlulukları yerine getiriyorken bir de üstüne böyle daha romantik, ince, ilgili olsaydı annem daha mutlu olur muydu? Olurdu herhalde. Hmm. Eşim de mi yani benzer bir şeyi söylüyor? Cem Gümüş'ün YouTube kanalında söylediği bir şey vardı. Kendi anne babanızın daha gelişmiş versiyonusunuz aslında diye. Yani evlendiğinizde de bir ilişkiniz olduğunda da onlardan aldığınız şeyler cepte ama üstüne bir şeyler katarak daha da iyi bir versiyon olursunuz. Çaba gösterirseniz diyordu. Tam da bu bilgiyi kullanma yeri mi acaba burası? Ama bana da çok yapmacık geliyor yani. Zorlayarak da olmaz ki. Yani ben buyum. Ama eşimin yumuşaması bana iyi gelir miydi? Gelirdi. Yani flört ettiğimiz o ilk dönemlerde falan açıkçası iyiydik. Küçük küçük adımlarla olabilir mi? Bilmiyorum. Ama nasıl yapılır onu da bilmiyorum. Belki etrafıma bakabilirim, insanlar nasıl yapıyorlar. ChatGPT'ye sorabilirim. Nasıl romantik olunur? Somut örnekler ver bana gibi. Hmm. İyi geldi bu. Biraz umutlandım gibi. Ama kolay olmayacak.